Fatih Uzça'yı kürsüye davet ediyorum.
Uzman Jandarma Erkek Albay Çavuş Fatih Uzça. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, diğer konuklar, saygıdeğer misafirler ve el öpülesi şehit ve gazi yakınları. Sakarya Meydan Muhaberesi'nin kazanılmasına mütakip Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'e Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 19 Eylül 1921 günü 153 sayılı kanun ile Mareşallık rütbesi ve Gazilik unvanının verilmesinin 94. yıl dönümünü son zamanda meydana gelen terör olaylarından dolayı buruk bir şekilde kutluyoruz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin yanı sıra Kore Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varoluş mücadelesinde ve iç güvenlik harekatı sonucunda kazanılan gazilerimize onurlandırdığımız gündür. Gaziler Günü, canlarını bu aziz ulusa adayan tüm gazilere kutlu olsun. Bizi bu mutlu günle onurlandıran herkese şükranlarımızı sunarız. Dün olduğu gibi bugün de aynı inançla bu aziz vatanın birliği ve bütünlüğüne, ulusal değerlerine saldıranlara karşı her zaman kanımızı akıtmaya, canımızı feda etmeye hazırız. Bizim için vatan savunmasında şehit ve gazi olmak kadar güzel bir kavram olamaz. Şehit, nurlanmış, gazi, onurlanmış askerdir. Gaziliğin devlet ve millet nezdindeki en büyük önemi, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Eylül 1921'de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından gazilik unvanı tevcih edilmesi üzerine söylediği şu ifadelerde yer almaktadır. Kahraman Türk ordusu. Şehitlerimizin hatıralarını yüceltmek, onlara olan minnet ve şükran duygularımızı ifade etmek milli görevimizdir. Vatanımızın kurtuluşunda düşmanla amansız mücadele eden, malul veya gazi olarak hayat mücadelesi veren bu değerli insanlara sahip çıkmak ve onlara saygılı olmak milletimizin tarihine ve mazisine bir bağlılığın ifadesidir. Gazi Atatürk'ün bu sözleri gazilerimizin tescil edilmiş en büyük gurur ve teminatıdır. Aynı zamanda Atatürk'ün bir vasiyeti olarak kabul edilmelidir. Bugün de bizlerle beraber olarak mutluluğumuzu paylaşan sizlere tüm gaziler adına teşekkür ederim. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere bu vatan için toprağa düşen tüm şehitlerimizin ve ebediyete intikal eden gazilerimizin manevi huzurlarında saygıyla eğilir, kahraman gazilerimize sevgi ve şükranlarımızı sunarım. Arz ederim.
Vatan mutlaka selamet bulacak, millet mutlaka mutlu olacaktır. Çünkü kendi selametini, kendi saadetini, memleketin ve milletin saadeti ve selameti için feda edebilen vatan evlatları çoktur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi Bozkır Anadolu Lisesi öğrencilerinden Mümine Çalık, Gaziyim Gazi adlı şiirini okuyacaktır.
Gaziyim gazi. Vatan bizim can canımız, hem anamız hem bacımız. Akarsa aksın bütün kanımız. Vatan için gaziyim gazi. Arazide ıslandım kurudum. Vatan sevgisi ile kuruldum. Ben de göğsümden vuruldum. Vatan için gaziyim gazi. Asla kayıp etmedim özümü. Kanunlarla buldum hep çözümü. Çatışmada kayıp ettim gözümü. Vatan için gaziyim gazi. Kendim buldum kendi yolumu. Kolladım sağımı ve solumu. Pusuda kayıp ettim kolumu. Vatan için gaziyim gazi. Helikopter ile indim dağa. Zarar vermedim hiçbir bağa. Çok haini teslim aldım sağ. Vatan için gaziyim gazi. Her göreve severek gittim. Nerede ateş varsa orada bittim. Ayağımı da dağda kayıp ettim. Vatan için gaziyim gazi. Arazide tank mayını patladı. Yüreğim çıktı sanki hopladı. Acılarımı 10'a 15'e katladı. Vatan için gaziyim gazi. Şimdi onurum ve şanım var. Saygı duyulan bir yanım var. Verilecek bir de canım var. Vatan için gaziyim gazi. Gel mi dedin yoksa hadimi? Cudi'de kayıp ettim ben badimi. Unutmayın sakın adımı. Vatan için gaziyim gazi. Adnan der ki Çorumluyum. Gaziyim ve çok gururluyum. Sorarsanız ben huzurluyum. Vatan için gaziyim gazi.
Yine Bozkır Anadolu Lisesi öğrencilerinden Halime Turay, Gazi isimli şiirini okuyacak.
Gazi. Düşmanlar siperde, sınır dışında, vatanın bekçisi görev başında. Bacağı topallar bir tek kurşunla, şehite yakındır yaralı gazi. Bir kolu kopsa da suni kol takar, şehit düşme işi yüreği yakar. Hainin leşi de acayip kokar, şehite yakındır yaralı gazi. Bir gözü kör olsa hizmetten kaçmaz, gonca çiçek solar, sulasan açmaz. İçine kapanır, sitemi saçmaz, şehite yakındır yaralı gazi.
Vücudunun pürüzü onu bağlamaz, kahraman askerdir, yiğit ağlamaz. Yetkisi son bulur, görev sağlamaz, şehite yakındır, yaralı gazi. Kanını akıtır, helal hoş eder, tekerlek sandalye üstünde gider. Zeki de borcunu şanıyla öder, şehite yakındır, yaralı gazi.
Evet kıymetli misafirlerimiz, Gaziler Günü vesilesiyle hazırlamış olduğumuz programımız sona ermiştir. Programa katılan ve programda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Arz ederim.